Bir senaryoya dönüşme. Bugün öğrencilerle buluşmak hakikaten benim için çok e, ilginçti. Çünkü insan onların sorularını cevaplarken kendini tekrar değerlendiriyor. Kaybettiğinizi düşündüğünüz şeyleri tekrar hatırlamanıza fayda ediyor. Dolayısıyla onlarla buluşmak benim için de tekrar tazelenmek gibi oldu.
Gençlerle birlikte olunca da şöyle bir şey oluyor, umut doluyor insan. İnsanlar gözlerindeki o ışıltıyı ve isteği ve o enerjiyi görüyor. Onu, onu görmek önemliydi bence.
Ayvalık Film Festivali çok güzel geçiyor, çok keyifli geçiyor. Burada masterclasslara giriyoruz sabahları. Sorular sorabilme şansına erişiyoruz.
Ayvalık Film Festivali benim için çok güzel geçiyor. Sektörden e, çok tecrübeli insanlarla tanışma fırsatı buldum. Bu sayede e, güzel bilgiler edindiğimi düşünüyorum.
Sinemayla ilgili gençleri toplu olarak görmek, onlarla böyle bir ilişkide bulunmak şahane bir şey. Heyecan verici bir festival. Uluslararası iyi festival e, niteliklerinde hem de küçücük bütçesiyle hani az insanla yapılan ve müthiş bir şey, yani çok umut veren bir şey. Buranın seyirci kitlesi de festivale layık bir seyirci kitlesi.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel geçti. Çok güzel geri dönüşler aldık. Tabii ki biz milli sporcuyuz ama e, bu dünyaya katılmamız e, yönetmenlerimiz Efe, İpek sayesinde oldu. İnşallah bizleri izleyip, bizlerden ilham alıp e, güzel başarılar kazanır e, çocuklarımız.
Sorular ve aslında insanların hakikaten ilgilendiği bir şey yaptığımızı hissetmek bayağı kıymetli benim için.
Hemen hemen herkes seyircilerden bir soru sordu. Bu bayağı keyifli bir şeydi bizim için.
Heyecanımı filmimizi izleyen seyircilerle beraber yaşadık. Daha sonrasında güzel bir söyleşi oldu. Ee, Zaten bizim e, jimnastik branşı için isteğimiz e, milyonlara yayılması.
Tonight we had a very good screening. I loved the place. It was um, located at the Ask Ev, inside of a greenhouse. If you would know the person that I made this film about, Traugott, he loved plants, he loved flowers. So I think it would have been marvelous for him to know that the film was presented here. I'm happy when I receive this response, quite emotional, and many people show that they loved the film, that they were impressed by the story.
İlk uzun metraj sinema filmi yaptım.
Festivale geldiğim benim ilk yıl, ilk defa da Ayvalık'a geliyorum. Hiç beklemediğim bir ilgi var e, burada festivale karşı. Ve hiç beklemediğimiz muhteşem bir organizasyon var. Aslında böyle daha küçük, daha böyle kompakt bir festival beklerken e, gördüklerimize aslında inanamıyoruz. Şu an bunun arkadaşlarımızla beraber şaşkınlığını yaşıyoruz.
İnsanlar çok tatlı, festival çok güzel, festivaldeki seçki filmleri hepsi çok güzel. Ee, çok eğlenceli, çok heyecan verici geçiyor.
Seyirci harikaydı. Bugün gösterimimiz oldu. Ee, çok gerçekten güzel sorular geldi. Ee, ilgi çok büyüktü. Çok keyifliydi bizim için.
Gösterimimiz gayet doluydu ve bayağı bir ilgi vardı. Bayağı hoşumuza gitti ve mutluyuz, memnunuz.